Let the darkness take control.
Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Sniper Elite bir nostalji serimizde kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Evet dostlarım, hatırlayacak olursak bir önceki bölümde mühimmat deposunu yok et göreviyle yolumuza devam ettik. Mühimmat depolarına saatli bomba kurduk. Mühimmat de-, mühimmatları taşıyacak araçlara saatli bomba kurduk ve o alandan kaçmıştık. Bu bölümde de Katyusaları sustur göreviyle yolumuza devam edeceğiz. Evet. Yine bir meydanda başlıyoruz göreve. Bize verilen her şeyi bir alalım. Tamam. Hepsinden fazla fazla almışız. Şimdi hedeflerimize bir bakalım. Sadece bir hedef var. Ee, harita anahtarı. Sızma noktası. Hmm. Hedef ne diyor? A D komutanıyla buluş. Tamam. Ha, komutan bu herhalde.
Eagle Watch?
Eagle Watch. What's your problem?
We've got a downed pilot pinned down by N K V D. He's got a reel of recon photos Washington needs.
Sorun ne? Bir pilot bulmuşlar.
I'll see what I can do.
Şimdi bizden ne istiyor? Bir pilot bulduk dedi. Bir dakika. üç tane hedef geldi. A D'ye yardım etmek için bölgedeki N K V D birimlerini yok et. Hedef bir. Önce şu birinci hedefi bir şu hedefi bir yapalım abi. Göstersene bir daha.
Şurada biri daha var. Lan hangisini vurayım şaşırdım. Abi yettin artık ya. Delirttiniz lan beni. Kaç kişisiniz oğlum? Lan ar- arkadan bize sıkıyorlar, haberimiz yok. Ben diyorum canım gidiyor, adam arkadaymış. Şu öndeki adam kaldı. Yettiniz lan. Görev tamamlandı. Hemen şurada bir kayıt alalım dostlarım. Şimdi ikinci hedef. Düşen pilotu bul. Şu pilotu da bir bulalım bakalım. Düşen pilotu bul. Bir dakika, pilot nerede? Buralarda bir yerde. Göstersene bir daha. Hemen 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 hemen. Aynen. Bu şekilde göstereceksin. Şimdi pilotu arıyoruz. Pilot nerede? Pilot, aa burada. Kanka. Yardıma geldik. Pilotu güvenli bir yere götür. Tamam. Pilotu güvenli bir yere götürelim, götürmesine de. Bir cam bassak mı ya? Pilot üstümüzdeyken basamıyoruz değil mi can? Lan. Keskin nişancı sıkıyor bize. Köşeyi döndük mü kurtaramamışız. Şuradan da dönelim. Dostlarım. Pilotu getirdim.
Lan burası değil mi oğlum işte? Nereye götüreceğiz bu pilotu? Buraya mı getireceğiz? Tamam. Şuraya bırak. Tamam, pilotu getirdik abi. Hedef dört geldi ama ben bir cam basacağım. Şurada da bir kayıt alalım. Tamam. Ne hedef dördü? Hedef yediye kadar <laughs> hedef gelmiş. Dur şimdi. Batı tarafındaki Katyusa roket fırlatıcılarını savunmasız bırakmak için ön gözlemcileri öldür. Haydi gidelim. Soldan gidiliyor sanırım, aynen. Şimdi bekle. Lan buradan geçiş yok mu? Ha, şuradan var, dur. Şimdi bitirelim. Ee, Katyusa bir dakika ne diyordu? Roket fırlatıcılarını savunmasız bırakmak adına ön gözlemcileri öldür. Sonraki hedef bekle. Hedef hedef ilerleyelim abi. Tamam. Bu görev tamam. Gözlemcilerini öldürdüm. Başka gözlemci var mı lan? Şurada biri daha var. Tamam. Var mı daha? Keskin nişancı. Oy, ne güzel vuruştu öyle. Var mı başka gözlemci? Abi.
Tamam. Gözlemcilerin hepsi bitti. Keskin nişancıları da öldürdük. Hedef beş. Batı tarafındaki Katyusa roket fırlatıcılarının yerini tespit et ve onları yok et. Tamam. Şimdi roket fırlatıcıları buradalar. Bunları nasıl yok edeceğiz? Tabii ki dinamitle. Şimdi şöyle sağlı sollu bir dinamit koyacağım. Uzaktan da sıktık mı bunların işi biter. Şimdi dinamitlerimi koydum ama biraz uzaklaşalım. Şimdi biz de ölmeyelim. Sonuçta bunlar roket fırlatıcı abi. Ne olur ne olmaz. Denk getiremedik. Haydi. Lan. Tamam. Bu patladı. İkisi de patladı. Tamam. Roket fırlatıcılar etkisiz abi. Hedef altı. Doğu tarafındaki Katyusa roket fırlatıcılarını savunmasız bırakmak için ön gözlemcilerini öldür. Ha tamam. Batı'yı bitirdik. Şimdi diyor ki doğudakileri öldür. Şurada hemen bir kayıt alalım. Tamam, yolumuza devam ediyoruz. Batıdaki roket fırlatıcılarını bitirdik. Şimdi doğudaki fırlatıcılara doğru yola çıktık. Buralar biraz karışık. Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam. Şimdi bir dakika. Abi çatılara dikkat bak. Bak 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 bak. Nereye çıkmış bak. Ben dedim ya çatılara dikkat diye. Göstersene. Niye göstermiyorsun?
Lan ölüyorduk. Abi keskin nişancısını da göstereceksin, tamam mı? Orada beklemeyeceksin. Bir cam basalım. Bir kayıt alalım. Tamam. Şimdi yola devam. Oradaki keskin nişancıyı bir de şuradaki iki kişiyi bitirdik abi. Ee, şimdi şunu da bir alalım. Onu da aldık. Ben düşmanımı asla yaralı bırakmam. Ya öldürürüm ya hayatta bırakırım. Ama asla yaralı bırakmam. Şimdi gözlemcileri öldür görevi bitmedi. Şunu da bir indirelim bakalım. Sanırsam daha gözlemci var burada ya da nişancı mı var? Şunu aldık. Adama bak. Görmesem arkamdan indirecek beni. Tamam, görev yedi. Buradaki e, Katyusha roket fırlatıcılarını yok et diyor. Tamam. Dur şimdi dinamitim vardı benim. üç tane şuraya bir tane arasına koysak yetiyor ya. Bunlar birbirine yakın zaten. Şuraya koyalım. Sonra gidip ateş edelim.
Hadi oğlum. Geçmiş olsun. Evet, bu görev de bitti. Tamam. Roket fırlatıcıları da doğudakileri ve batıdakileri bitirdik. Hedef sekiz yüklendi. Ne diyor? Holzmarkt bölgesine ilerle. Holzmarkt neredeymiş? Burada. Bir kayıt alalım. Riske girmeyelim. Tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. Holzmarkt bölgesine ilerliyoruz. Hadi bakayım. Evet dostlarım, bu görevin de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katyusaları sustur görevinde batıdaki ve doğudaki roket atarları önce gidip gözlemcilerini ve keskin nişancılarını temizledik. Ardından da dinamit yardımıyla roket atarları havaya uçurduk ve etkisiz hale getirdik. Bu bölümde bu kadardı. Güzel aksiyonlu bir bölüm oldu. Muhteşem bir ilerleyiş var versiyon iki teknolojilerini ele geçir senaryosunda. Bakalım bir dahaki bölümde bizleri neler bekliyor. Videoyu izleyerek ve, izleyerek ve beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın dostlarım.